Meksiko topu. Herkese selamlar. Pikniğe geldim fakat tüpüm var. Çakmağı unuttun. Sigara da içmiyorsun. Hemen şurada. Gördüğün gibi bağlantıyı yapıyorsun. Şöyle bir kablo ihtiyacını görüyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir düz kablo. Şaseye değsin arkadaşlar. Tüp arabaya değsin ki şase yapsın. Bakın. İşlem bu kadar. Bir daha deniyoruz. Olur da unutursanız bu şekilde işinizi çözebilirsiniz. Ama şaseye değsin arkadaşlar. Yoksa arabaya bir tarafına değsin.
İşte bu kadar.